Sizlere şimdiden, daha sonra bu yayını izleyecek olan herkese de kucak dolusu sevgiler. Korku sizin varlığınızda var olan bir durum değildir. Korku bir implanttır demiştik. Korku gelişim için ihtiyacımız olan bir duygu ve bu duygunun bu işte 2B, 3B formundaki dünya yaşamımızın içerisinde illüzyonlar, eterik ve astral bedenlerde de mayalar ve cazibeler olarak adlandırıyoruz. Yanılsamalarımız. Bir, aktarımla gelen, aileden gelen korkular. İki, bizim devamında hem yüksek şuurumuzun seçmiş olduğu ve onun haricinde bilgimiz olmadan kendimizin bu hayatın içerisinde yarattığımız ek korkularımız var. Mesela bunların en önemlisi, başlıca en önemlisi dediğimiz gelecek kaygısı. Bizi yer bitirir. Gelecek kaygısından dolayı korku kendini katlayarak çoğaltır. İşte sıkışmışlık, işte kalp çakrasındaki dengesizlik, sürekli sırt ağrıları, işte anksiyete nöbetleri, baş ağrıları gibi bunların bir yan etkisi var. Hayat kalitesinin içerisinde de zaten bizi bir yukarı bir aşağı çekme gibi de bir olgusu var. Yani ne yapıyor bize? Dengesizlik yapıyor. Peki düşüncenin kaynağı nedir? Gelecek kaygısı. Zaman gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmeyen bir zaman için biz ne yapıyoruz? Olmayan, yaratılmayan bir zaman için bugünden sıkıntı ve strese giriyoruz. Bir şey söylüyoruz. Garantiyle alakalı olan. Garanti yaşamlar istiyoruz ya genel olarak hepimiz. Garanti olsun. Hayatımız bir garanti üzerinden gitsin. İşte neye değer veriyorsak, neyi seviyorsak onlar bizimle beraber olsun. Onların bizi koşullu ya da koşulsuz sevip sevmemeyle alakalı bir olay yok. Biz öyle istiyoruz. Bu benim yanımda olsun, bu beni sevsin. Geleceğe yönelik elimizdekileri de kaybetmeme, bırakmama, üstüne koymaya çalışarak gidiyoruz ya. Kendi kendimize bir takım manipülasyonlar yapıyoruz. Biz bunları anlattık. Biz bunları anlatıyoruz. Bunların çoğu zaten bilinen klişe diye tabir ettiğimiz konuşmalar. Çünkü Tekrarlı hayatın içerisinde bir alıcı yoksa sen istediğin kadar vermeye çalış. Bir anlam ifade etmiyor. Bilgiyi alır, kullanmadıktan sonra bir anlam ifade etmez ama şunu sürekli söylüyoruz. Diyoruz ki bilginin yükü ağırdır. Kullanmak ya da kullanmamak tamamıyla seninle alakalı olan bir durumdur. Garanti istiyorsun. Yarın garanti olsun istiyorsun. Bugün sahip olduğun geçici şeylerin o illüzyonunun içerisindeki kendi kendine yarattığın belki varlığın içerisindeki yoklukta, çünkü merkezde sen olmadığın sürece hiçbir şeyin bir anlamı yok. Küçük tanrılar ya da putlar yarattığın zaman çevrende, onlara bel bağladığın zaman korkuların daha da fazla artmaya başlayacak. Merkezden kendini aldıktan sonra. Bak, gelecek kaygısıyla alakalı olan çok önemlidir burası. Gelecek kaygısı. Yarın ve sonraki günler gelecek kaygısı. Ya olmazsa, ya yapamazsam, ya şöyle olursa, ya bunlar elimden giderse, bundan daha kötü duruma düşersem. Denemedin ki. Denemeye çalışıyorsun. İki adım atıyorsun, üç adım geri kaçıyorsun. Zorluğu gördüğün zaman. Bu çağrı peki nereden geliyor senin için? Buradaysan bu konuşmaları dinliyorsun. Bununla muhatapsın demektir. Elçiye zeval olmaz. Biz bunları söylüyoruz. Kişinin başarıp başarmaması, yapıp yapmaması, işleyip işlememesi tamamıyla kendi sorumluluğunda olan bir durumdur. Sürekli teslimiyetle alakalı olan bir soru döngüsü geliyor. İşte hocam teslimiyeti nasıl tanımlarsınız? Ya da işte kendi kendine tanımlayanlar, ben işte teslim olamıyorum, ben teslimiyetteyim, ben teslim oldum diyenler de oluyor. Bu yaşamla alakalı, yaşamdaki beklentinizle alakalı. Bakın, beklentinizle alakalı. İnsan bir yaşamdan ne bekler? Ya da ne beklemelidir? Neden tutunarak gidiyoruz? Bir taraftan gitmeye çalışırken bir taraftan niye hala arkayı tutup o da gelsin demeye çalışıyoruz? Ya da hükmümüz olmadığı halde değiştiremeyeceğimiz alanlara niye zorluyoruz? İnsanlarla alakalı olarak konuşuyoruz burada. Hizmet bilinci çerçevesi içerisinde herkesin yarınıyla alakalı bir kaygısı var mı? Var. Ama bu kaygı neyle alakalı aynı zamanda?
Adanmışlıkla alakalı. Adanmışlığın içerisindeki kaygı bambaşka bir şey. Ben merkezciliğin içerisindeki kaygı bambaşka bir şey. Bu iki kaygıyı da yani gelecek endişesinde birbirinden ayırmakta fayda var. Sizi bu hayatın içerisindeki hangi inanç modaliteleriniz tanımlıyor? Bugün nesiniz? Hala etnisite üzerinden mi bu hayatı yaşıyorsunuz? Alt kimlikleriniz üzerinden mi bu aleme geldiğiniz durumda mısınız? Hala bırakmadınız. Bak, ana değerlerden bahsetmiyorum. İnanç kalıplarıyla alakalı olan. Bilinçaltı yarığınızda, bilinçaltınızda ne cevherler var? Bunlar da zaten ilerlememenizle alakalı olan kısımda size zorluk çıkartan durumlar. Yine bırakmadığımız yerlerle alakalı bir davranış modalitesinin yanlış olduğunu bildiğiniz halde devam ediyorsanız bu bambaşka bir olaydır. Bambaşka bir olaydır. Bir konu yanlış çözümleyemiyorsunuz. Aynı şeyler, aynı tekrarları yapıyorsunuz. Seçimler yapmıyorsunuz. Seçim yapmış gibi yapıyorsunuz. Serzenişte bulunuyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece eylem planı içerisinde ve gelecek kaygısıyla bu işi götürmeye çalışıyoruz. Yaratımımız peki evrenin, kainatın bize dönüşü nasıl olacak? Cevabı nasıl olacak? Yine söylüyorum. Korku bir implanttır. Saf varoluşun içerisindeki ana, işte sat, çit, ananda dediğimiz saf varoluş, sevgi ve mutluluk. Satçit Ananda'nın kalbi. Merkezde burada korku yoktur. Burada sadece yaratılış ve varoluş vardır. Bu varoluşun içerisinde biz ne kadar çok kendi korkularımızla yüzleştik, yüzleşmeye devam ediyoruz. Ya da ne kadar çok korkumuz var, ne kadar çok tarama yaptınız bu zamana kadar. Ne kadar çok kendinizi tanımlıyorsunuz, ne kadar çok kendinize dürüstsünüz. Çünkü bu yolu kimseyle gitmeyeceksiniz değerli arkadaşlar. Bu yolu kendinizle gideceksiniz. Kendi yüzünüze baka baka gideceksiniz. Hangi yüzle kendinizi karşılamak istersiniz? Aynaya baktığınızda ki her gün bakıyorsunuz, bir şekilde bakacaksınız. Yarınki siz size ne söyler? Ya da yarın çok geçse ne yapacaksınız? Yarınızın garantisini veren nedir? Ama siz ne kadar geçmişte yapıp ettikleriniz hem hatalarınızla hem kazançlarınızla, bakın yermek de bununla alakalıdır. Aynıdır kendinize kızdığınız nokta, kendinize övmek de aynıdır. Değişen bir şey yok. Geçti. Burası yok. Şu an var. Şu andan itibaren şuradayız yani buradayız. Geçmişime bakıyorum, düşünüyorum. Tabii bu anda olan insan için geçerli. Tabii bazı kesitler var, yaşanmışlıklar var.
Çözemeyerek geldiysek zaten burada oturmanın bir mantığı yok ya da bunları konuşmanın bir mantığı yok. Ama her şey o kadar çok hızlı akıp geçiyor ki değerli arkadaşlar. Kendim adına söylüyorum akışın içerisinde. Zaman da hızlanıyor zaten. Süreç bu şekilde ilerliyor. Zaman boşluk kaldırmıyor. Boşa geçireceğimiz bir anımız dahi yok. Yani o kadar değerli. Özellikle son dönemlerden bahsediyorum. Bu evrensel sistemin buraya göndermiş olduğu frekanslar da bilinç yapısı değiştikçe güncelleniyor. Bizler bireyler olarak frekansımız değiştikçe, inisiye modalitelerinin kalitesi arttıkça gezegen enerjileri de değişmeye başlıyor. Ona göre de işte Galaktik Federasyon deriz, merkezi sistem deriz, rehberlik deriz, ilahi hiyerarşi deriz. Buraya ona göre yeniden yatırım yapıyor. Birçok ışık işçisi geliyor. Gelmeye devam ediyor. Ama yeni gelenlerin kalitesini de bugünkü ve bizden öncekilerin yapmış olduğu değerlerle alakalı, katkılarla alakalıdır. Merkezde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bir insan, tam binlerce insana konuşabiliriz. Birçok insana eğitim verebiliriz. Bu eğitim almış demek, inisiye olmuş demek, uyanmış anlamına gelmiyor ki. Bu bir süreçtir. Bak yine söylüyorum. Kimisi bunu 6 ayda dönüştürmeye başlar, kimisi 3 yılda dönüştürmeye başlar, kimisi 7-8 yılda dönüştürmeye başlar. Herkesin kapasitesi aynı değildir. Bu bir suç da değildir. Ama her şey, herkes bir şekilde dönüşmek zorundadır. Bu dönüşümler hayatınızın zorluğuna göre, kendi dharmanız ve karmanıza göre şekiller alır. Yaptığınız eylemlerle alakalıdır. Yarın hayatınızı zorlaştıracak olan bir tek olgu vardır, kendinizsiniz. Başka hiçbir şey değil. Yaptığınız seçimler ya da ileriye doğru ya da ben ya bu şekilde iyi, ben bu gidebildiği kadar gitsin, bu şekilde kalacağım. Olayları yaşamaya çalışacağım, gözlemlemeye çalışacağım. Şu an zorlasam da olmuyor. Bu şekilde gözlemleyeceğim ama kendime katkı sağlamaya devam edeceğim. Bunu da yapabilirsin. Dharma dediğimiz yolda bir süreç vardır ve o süreci yaşamamız gerekiyordur. Ama hakkını vererek yaşamaktan bahsediyorum. Hakkını vererek yaşamaktan bahsediyorum. Yarına kaygıyla alakalı baktığımız zaman yarın için söylüyorum. Yarın sabah da buna dahildir ya da bu yayından sonraki aldığınız her karar da buna dahildir.
Bugünkü şu halinizde sizi ne tanımlıyor? Şu halinizde. Sizi tanımlayan nelerdir? Hangi duygulardır? Ben korkmayı seviyorum. Ben korkarak ilgi çekmeyi seviyorum. Ben korkunun müptelasıyım. Alıştım buna. Korku benim bağımlılığım. Ben korkusuz yaşayamam. Ben rahat olamam. Alıştım ben çünkü hayatımı bir şekilde manipüle etmem lazım. Bana çünkü bu şekilde öğretildi. Benim bildiğim yol bu. Hayır. İşte ondan buradasın. Tek yolu değil. Çağrıyı dinle. Tek bir yol yok hedefe giden kendi gelişimimiz içerisinde. Benim seçimlerim bunlar, çok hata yapıyorum. Niye buna izin veriyorsun? Kendin bildiğin durumlarla alakalı olan kısımda kim sana destek yapabilir? Kim hayatını dönüştürebilir? İstediğin kadar konuş. 3 sene, 5 sene, 10 sene konuş. Aynı konuyu konuş. Sen karar almadıktan sonra kim değiştirecek bunu? Kim değiştirebilir senin hayatını? Sen harekete geçmediğin zaman. İstediğin kadar konuş. Sabah akşam konuş. Eylem yapmadığın sürece bu duyguyu dönüştürecek olan kimdir? O zaman ne oluyor? Sen hareket etmediğin, yol devam ediyorsa, dharma devam ediyorsa sistem müdahale olur. Benim bir planım var. Güzel kardeşim diyor hiyerarşi. Sen burada bu seçimleri yapmak istemeyebilirsin. Ama ben seni öyle bir olayların içerisine çekeceğim ki buradan çıkamayacaksın. İstesen de çıkamayacaksın ve bunu yaşayacaksın. Burada seçim şansın olmayacak. Seçme şansın olmayacak, bunları yaşayacaksın. Peki böyle bir güç varsa ve bizim seçme şansımız varken biz bunları yapmıyorsak ve kolaylık da sağlanıyorsa bize, yarın bu olayların içerisine girdiğimizde ne söyleyebiliriz kendimize? Ben bu uyarıları almadım mı? 50 defa, 100 defa, 200 defa hissi olarak. Niye ben bunu yapıyorum? Niye ben bunu tercih ediyorum? Niye bu işi seçiyorum? Niye böyle yapıyorum? Ve bunu nasıl dönüştürebilirim? Buradaki olay seçimlerle alakalıdır. Yine söylüyoruz, bırakmayla alakalıdır ya da bırakmamayla alakalıdır. Korku ihtiyacımız var mı? Evet var korkuya ihtiyacımız. Gelişim için korkuya ihtiyacımız var. Kendimizi geliştirebilmek adına korkuya ihtiyacımız var. Ama zamanla bizim sahibimiz olmaya başlıyor.